Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Souls maceramıza, yani esas bu oyunun kaynağı olan Dark Souls Remastered'la başlayalım bakalım. Bu tabii ki de bir seri olarak kanalda muhtemelen olmayacak. Bir ilk bakış, bir böyle ilk yarım saati, ilk 45 dakikası, bir oynanışı, belki bir tane en azından boss keserek yaptığım bir video olacak. Dark Souls serisinden Dark Souls 3'ü çok az oynamıştım. Bir şeyler oldu, devam edemedim. Dedim ki buna en baştan başlayalım bakalım. Dark Souls Remastered 2 ve 3 şeklinde devam etsin istiyorum. İsterseniz, dilerseniz açıklama kısmındaki Twitch kanalına gelip takip edebilir ve bu canlı yayınları da kaçırmazsınız diyorum ve New Game diyorum. Bakalım ne olacak?
In the age of ancients, the world was unformed, shrouded by fog. A land of grey crags, arch trees, and everlasting dragons. But then there was fire. And with fire came disparity.
Evet, Türkçe yama yapmadım ya. Niye yapmadım acaba? Ben de şu anda kendime şaştım.
Heat and cold, life and death, and of course, light and dark.
<laughs> Aa, yaşam ve ölüm, ışık ve karanlık, aydınlık ve karanlık.
Then from the dark they came
Aa, karanlıktan geldiler diyor.
and found the souls of lords within the flame.
Aa.
Nito, the first of the dead. The witch of Izalith and her daughters of chaos. Gwyn, the lord of sunlight, and his faithful knights. And the furtive pygmy, so easily forgotten. With the strength of lords, they challenged the dragons.
Oh.
Gwyn's mighty bolts peeled apart their stone skins. The witches weaved great firestorms. Nito unleashed A miasma of death and disease.
Tipe bak ya.
And Seath the Scaleless betrayed his own, and the dragons were no more.
Allahsız Nito çok kanserdi. Yapma ya.
Thus began the Age of Fire.
Ve artık ateşin çağı başladı. Önce şeydi, ejderhaların çağıydı değil mi?
But soon the flames will fade, and only dark will remain.
Onlarla kapıştılar ettiler. En sonunda yendiler. Şimdi ateşin çağı başladı.
Even now, there are only embers, and man sees not light, but only endless nights.
Yani orada kocaman anlattığı hikayenin özeti o arkadaşlar.
And amongst the living are seen carriers of the accursed dark sign.
Vay, güzel bir giriş. Nice. Hoppa, hadi bakayım.
Yes, indeed. The dark sign brands the undead.
Evet. Bu muyuz biz?
And in this land,
Yok.
the undead are corralled and led to the north,
Ölmek yok bu topraklarda. Aha böyle kalıyorsun.
where they are locked away to await the end of the world.
Ha, buradayız. O zaman biz buradayız. Onlara dönüşmeden buradan kaçmamız lazım.
This is your fate.
Yeah. Two. Çok mistik bir girişi var oyunun. Evet. Kesinlikle öyle vallahi. Ve evet. Başladık. Nice. Ney bu abi? Tamam, bu oranın anahtarı. O adam bize yardım etti. Acaba kim? Bir fikrim yok.
Ha, benim elimde ne var? Kırılmış bir kılıç var. Hiçbir alta yaramaz bu oğlum. Bu yumruk mu atıyor? Savunma. Bu dodge. Okey. Klasik. Ama mesajları oku abi. Mesajlar nerede lan? Ha şunlar. Aa tamam dur. Bunlar yönlendirme mi yapıyorlar? Good luck. Okey. Teşekkürler. Kamera kontrol. Tamam. Teşekkürler. Allah razı olsun. RB atak. Tamam. Hop atak. Şu ha tamam. Kilitliyoruz böyle. Öldün mü lan? Güzel. Bu ne diyor? Strong atak. Tamam. Böyle. Oğlum canı gitmiyor bu hayvanatın. Tamam. Be very alright. Diyorsun. Allah Allah. Paşa hoş geldin. Teşekkürler, sağ olasın. Tamam, bunu biliyoruz. Okey. Dash. İşte böyle dash atıyoruz. Tamam. Dodge Master. Okey. Blok ne? Blok yok mu abi? Bloklayamıyoruz galiba. Tamam. Şöyle kilitleniyor. Okey. Onda problemimiz yok. Canı az da olsa kılıç vurmuyor şu an. Bulacaksın ileride. Bulalım bulalım. Çok kötü ya. Bu nedir abi? Elimize bıçak alsak daha iyi şu an. Ah. Tamam. Böyle gideceğim herhalde. Kalkanı aldığımızda blokluyor biliyor olacağız. Evet, demek ki şu elimizde kalkan olunca blokluyor olacağız. Okey. Tamam. Rest of Bonfire ve gerçek Bonfire hep biliyorsunuz ben Souls oyunları, Souls-like oyunları oynarken hep her seferinde Bonfire derim. İşte buradan geliyor Bonfire. Artık gerçek adıyla hitap etmiş olacağız. Bonfire'a Bonfire diyeceğiz tabii ki de. Diyorsun. Loot var mı loot? Bir şeyler var mı? Kapı mı o? Ha, bu taraftan açılmıyormuş.
Aa, oturmadım değil mi? Sadece yaktım. Dur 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 dur. Tamam. Tamam, bu kadar. Şu an hiçbir şey yapamıyorum. Okey, tamam. Oturdum. Bonfire'a oturdum abi. Ulan burada direkt boss falan mı gelecek lan yoksa? Boss kapısı gibi la burası. Oğlum kılıcım yok. Dalga mı geçiyorsun? Burası bildiğin boss fight yeri lan. Hay sıçarım. La hoş. Kılıcım yok oğlum benim. Bir mi? Bitmez oğlum bu savaş. Ah. Lan dur. <laughs> Ay. Oğlum bir hasar veriyorum. Dalga mı geçiyorsun? Bir ne lan? Kılıç yok mu oğlum etrafta? Dalga mı geçiyorsun? Abi kapıdan kaçman gerek, bu şaşırtmaca. Bununla uğraşma diyorsun öyle mi? O zaman ben şunu alırım giderim abi. Burası mı? Kaç! Bununla uğraşılır mı ya? Güle güle ağzına sıçayım. Vermişler elime bıçaktan hallice bir şey. Hatta ne bıçağı? Çakı. Oturayım abi şuraya da ben bir. Tamam. Söylemesem fightlardı. Vallahi fightlardım. Get your shield. Harbiden fightlardım yani. Sabaha kadar artık oynardık yani bunu. Ne var burada? Open menu. Açtım open menu. Ne bunlar? Ha. Item, change equipment. Daha hiçbir şey almadık ki. LB. Ha, guard. Guard için LB ama tabii ki kalkan lazım. Şu an yumruk atıyor. Bir dakika abi.
Gel buraya. Nereye kaçıyorsun ya? Lan! Hay sıçayım. Şurada mesaj var. Onu okumam lazım. Change weapon, toggle item. Tamam, okey. Biliyoruz. Burada bir şey var. Al onu. Aa, oh be! Dur! Allah'ım hele şükür. Ay hele şükür. Kalkanı takar mısın? Şu an üzerimde kalkan var mı benim? Ha, varmış lan. Tamam. Bir dakika. Ha. Ha. Köpek. Lan. Git. Bulmuşum ben ne bileyim ben ya aman. Aha. Ne var burada? Dikkat etmedim ona. Peki o ilk boss'u verdikleri bir hasarla yenen psikopatlar var mı bu oyunda? Kesin vardır ya. Bakmak lazım videolarına falan. <laughs> Hop. Var, değil mi? Vardır yani net. Oyunda zıplama yok mu? Buraya çıkamıyorum herhalde. Peki. Burası kapalı. Çinli bir adam kesmişti. Allah Allah. Büyük sabır işi yalnız o var ya. Aşağıya iniş var. Yukarıya çıkış var. Yani. Hep gelecek mi oradan o? Ben nasıl çıkacağım oğlum buraya? Ha. Ah. Köpek ya. Aa, kilitli. Mecbur aşağıya. Kilitliymiş burası. Peki buradan? Ha, buradan gidiş var. Ha, burayı kırmış bu.
Oh, you. You're no hollow, hmm?
Ha.
Thank goodness. I'm done for, I'm afraid. I'll die soon, then lose my sanity. I wish to ask something of you. You and I, we're both undead. Hear me out, will you?
What is your decision?
Regrettably, I have failed in my mission, but perhaps you can keep the torch lit.
Görevinde başarısız olmuş.
There is an old saying in my family. Thou who art undead art chosen, and thine exodus from the undead asylum maketh pilgrimage to the land of ancient lords.
Ha, Hollow'larla savaşırken önce kalkana vurup sendeletiyorum.
When thou ringeth the bell of awakening, the fate of the undead thou shalt know.
Oo, güzel bilgi.
Well, now you know. And I can die with hope in my heart. Oh, one more thing. Here, take this.
Ver ver.
An Estus flask, an undead favorite.
Hocam not defterimi... Ah, eski. Hoş geldin. <laughs> Merhabalar. Not defterimi aldım. Hazırım, dinliyorum. <laughs> Aa can.
Oh, and this.
Flask'ımızı aldık. Can basacağız bununla kendimize.
Now I must bid farewell. I would hate to harm you after death.
Bir şey daha mı verdi o?
And thank you.
Rica ederim. Tamam, şu an sadece bu var. X'e basıp... Tamam, X'e basıp içiyoruz. Güzel. Çok iyi. Estus Flask bebeğim. Use item. Aynen. X, ben onu zaten yaptım az önce. O konuda bir sıkıntı yok. Evet, bu oyun İngilizce öğreti. Aslında Türkçe yaması var da ben üşendim galiba yapmaya ya. Buradan geçiyor mu? Yok, tamam. Heh, bu taraftan açtık. Yes. Aa, şimdi boss fight değil mi? Peki ben ne zaman upgrade yapmaya başlayacağım? Kendime ve silahlarıma falan. Şu aşamada bir şey yok herhalde yani. Burak hoş geldin. Ben biraz meşgulüm, bir kulağım burada. Tamam. Teşekkürler. Abi buradan yukarı git. Buradan değil. Aa. Tekrar yukarıya mı? Ama yukarıya gittik, sanki çıkış yoktu orada. Lan! Oğlum duvara niye vurdun? Ya oğlum. Allah Allah. Tamam, adamdan aldık ya anahtar. Okey. Y ha evet. Kalkan kullanmak istemiyorsan iki eline de tutabiliyorsun. Aynen bu şekilde. Böyle lap diye kalkanı da elimize. Güzel. Kick, RB, RT, jump attack.
Bu. Normal vurduğunda da yine böyle yapıyor. Okey. Okey. Tamam. Gel. Okçu mu var orada? Bak. Güle güle. Şurada bir mesaj var. Flanking attack while bilmem ne. Behind the enemy critical hit. Ha tamam. Parry. Parry'leyebiliyoruz zamanında yaparsak, değil mi? After parry ha. Parry'liyorsun, üstünden lap diye vur diyor işte. Gibi. Bu içeride boss mu var? Abi 2.50 iken duvara vurma ihtimalin azalıyor. Kalkan aç git. Yok kalkan tamam ya. Kalkan kalsın elimizde. Flanking abi aşağıya düşerken kafasına vuruyorsun. Güzel. Tamam, o olması gereken. Burada boss mu var? Ne var burada? Buradan görünüyor mu? Bir şeyler var içeride. Girmek lazım mı acaba buraya? Şimdi boss'un kafasına atlayacaksın işte. Oo. Savunamadım. Oha! Oğlum. Aa, dur ya. Olmuyor. Niye olmuyor? Öl. Oo, bebeğim Kılçıksız. Woo. Nice. Nice. Oh be. Bu kapı mı kapalıydı? Biz şu kapıdan mı giriyorduk içeriye? Bir bonfire'a oturup kalkalım ama şurada bonfire var. Hoppa. Oo, evet muazzam. Şeyler falan güzel. Müzikleri güzel. Başarılı. Tamam. Kendimizi de fullledik. Güzel oldu. Humanity'yi anlatacağım şimdi sana. Anlat anlat. Bu kim abi ya? Sese bak. Tamam, anahtarımızı kullandık. Güzel. Hala level atlayamıyoruz ya. Ne zaman gelecek bu iş? Bu olay. Ha bak buradan aşağı iniş yokmuş, tamam. Good job. Ha, devam et diyor. İyi iş, devam et. Devam edelim. Ha video girdi, tamam.
Only in the ancient legends it is stated
Keşke şu Türkçe yamayı yapsaymışım ya.
that one day an undead shall be chosen to leave the undead asylum in pilgrimage to the land of the ancient lords,
Daha iyi anlasaydık olayı. Aldı götürdü lan bizi. Ancient Lords'ların Ancient
Lordran.
şeyine, mekanına mı götürüyormuş bizi? Lordran. Humanity abi, biz şu an Hollow formundayız. O formdan çıkmak için Bonfire'da Humanity kullanıp kendimizi insan formuna sokuyoruz. İnsan formunda da bosslardan önce başkasını summonlama gibi şeyler sağlıyor. İnsan formunda eşya keşfin fazla ve ateşi hatırlayıp Estus sayını arttırabiliyorsun. Bunlar için de Humanity lazım. Allah Allah. Bu kim abi?
Well, what do we have here? You let me guess. Fate of the undead, right? Well, you're not the first, but there's no salvation here. You'd have done better to rot in the undead asylum. But too late now.
Ama artık çok geç.
<sighs> Well, since you're here, let me help you out.
Bırak da yardım edeyim ha.
Are actually two bells of awakening. One's up above in the undead church.
Biz şu an seçilmiş kişi gibi bir şeyiz.
The other is far, far below, in the ruins at the base of Blighttown.
Okey. Elden Ring'deki Tarnished gibi işte.
Ring them both, and something happens.
Lekeliler.
Brilliant, right? Not much to go on, but I have a feeling that won't stop you. So, off you go. It is why you came, isn't it? To this accursed land of the undead? <laughs>
Vay. Güzel. Evet. Boss fight'ımızı da yaptık. Hatta boss fight'ta da kılçıksız bir şekilde tek attık. Geçtik. Güzel bir boss fight'tı. Ve oyun güzel. Oyun yani abi oynanır mı hala bilmem ne falan filan, oynanır abi. Remastered oynanır. Taş gibi oyun hala. Ben devam edeceğim canlı yayınlarda. Devamını izlemek isteyenler gelebilirler. Canlı yayınlar her zaman beklerim Twitch kanalıma. Hepinize izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dark Souls maceramız devam edecek ama canlı yayınlarda. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.